Transformers Prime'da önceki bölümde. Bulduğumuz Iacon cihazlarının en önemlisi Omega anahtarları.
Anahtar mı?
Neyin? Gezegenimizin tamamen değişmesinin.
Geldik.
Prime'lardan kalanlar burada saklanıyor. En sonunda Prime'ların gücü yalnızca bana ait.
Alpha Trion'un dört koordinat dizisi hala çözülmedi. Bunların Omega anahtarlarından birinin yerini tarif etmesi çok mantıklı.
Unicorn yağından esinlendim ve şu adı verdim. Kara Star Saber. Kalıntı hemen.
Aa, yoksa bu mu? Kim bulursa onundur.
<laughs> O değerli Star Saber'ı cam gibi parçalandığı zaman Prime'ın yüzünü görmen gerekirdi. Otobot zaferi hayalleri de tuzla buz oldu. Böylece Optimus geriye kalan Iacon kalıntılarının yerlerini bizden önce bulmak için uğraşacaktır. Çok güzel. Görüyorum ki yeni koordinat dizisini çözmüşsün.
Çok hızlı ilerliyorsun Soundwave. Umarım ki bu Iacon kalıntısı daha az özel ve çok daha normaldir. Elektrokesici ışın gibi. Çok işimize yarardı.
Haklısın Knockout. Dreadwing, geçidi açmalarını söyle.
Lütfen Lord Megatron, bu kalıntıyı getirme onurunu bana verin.
Şu kazadan sonra yeniden böyle hevesli olmam beni şaşırttı. Buna rağmen faz değiştirici başarısızlığından sonra bu görev için iyi bir seçim olabileceğinden şüpheliyim.
Gerekli donanımım yoktu. Ama Soundwave meşgul olduğuna göre bunu almamın sakıncası olmayacağını sanıyorum. Böylece hem ödülünüzü daha iyi korur hem de otobotların canını biraz daha yakabilirim efendim.
Ben iyi bir asker olacağım. Optimus gibi.
Eğer sıkı çalışıp aynı zamanda da aklını kullanırsan eminim olursun.
Ha, olacağım. Bundan eminim.
Nasıl yani?
Ben eskiden Icon'un güvenliğinden sorumluydum. Şimdi ise galaksinin bir ucunda uyanıp Optimus'un yönetimi altına giriyorum. <laughs> Başka ne olabilir ki? Bunun bir nedeni vardır elbette.
Anladık Smokescreen. Özelsin, iyi ki yanımızdasın.
Benim demek istediğim onca yoldan geldim ve bu fırsatı elimden kaçırmayı düşünmüyorum.